Geliyor ama. Geliyor ama boş mu geliyor? Akşam yemeğimiz geldi mi bakalım. Akşam yemeğimiz nasibimizde bu akşam bu var. Oğlum yemek mi getirdin bana? Sen ye götür. Sen götür hadi. Hani yemek? Hani mama? Heh, hadi. Nasıl şey var ya? Ya biz buna yaklaşık üç ay kadar önce öyle asbelkader bir yemek verdik. Bu ondan sonra ara ara bize yemek getirmeye başladı buraya. Enteresandır ki e, biz ona bir iki, iki kere centilmenlik yaptık. Yaklaşık üç aydan beri her akşam e, bir akşam boş geçmeksizin, yani boş geçmiyor. Her akşam mu, muhakkak yemeğim gelir. Getirir buraya bırakır. E,
Siz kaç gün yemek verdiniz ona?
ben iki, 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 iki gün falan yemek verdim. Öyle denk geldi. Bir şeyler verdik. Ondan sonra bu başladı her akşam bize yemek getirmeye. Hiçbir akşam boş geçmez şu anda. Her akşam yemeğimiz gelir.
Mahallenin maskotu oldu diyorsunuz.
Evet, mahalle sakinleri de çok sever kendisini. Hiçbir çocuğa, hiçbir e, insana saldırdığını kimse söyleyemez. Saldırmaz. E, gayet centilmen bir köpek.
Arabalarla oynamayı seviyor galiba.
Arabalarla oynamayı sever. E, videoları zaten mevcut. Arkadaşlar, insanlar da bunu artık burada seviyorlar. Bu artık şey oldu burada, bir fenomen oldu. İnsanlar geçerken e, dururlar araçlarına, bunu severler, yollarına devam ederler. Yani
Ne tür yiyecekler getiriyor size?
e, resimleri zaten mevcut bizde. Sosis getiriyor, işte ne bileyim e, sandviç getiriyor. Enteresandır ki sandviçi bir gün kutu içinde muhtemelen bu e, zincir marketlerden bir tanesi attı. E, üç tane sandviç var kutunun içinde. Bu sandviçi bıraktı, içinden bir tanesini aldı, iki tanesini bana bıraktı gitti. E, tavuk parçaları getiriyor, kemik getiriyor, ekmek getiriyor.
O getirdiği yiyecekleri ne yapıyorsunuz?
Getirdiği
Hani tekrar kendi tabii.
kendisine götür dediğimde kendisi götürüyor zaten. Yani ben yemeyeceğim diyorum. Kendisi alıp götürüyor tekrar. Bunlar zaten Allah'ın sev dilsiz şeyleri, kulları. Yani biz öyle değerlendiriyoruz. Kaşık yok herhalde onda.
Abi şurada.
Dostumuz Vefalı uzun süredir mahallemizde zaten herkesin de bildiği üzere mahallemizde de çok sevilen bir e, köpek demek istemiyorum. Çünkü insanlara, insan, çoğu insanın yapamayacağı kadar vefa örnekleri gösterdi çoğu esnafımıza. E, en basit de bizim yan komşum Murat Bey'e e, akşamları yemediği yemeklerin veya fazla gelen yemekleri paylaşmak üzere getirmesi e, çoğu insanımıza örnek olacak nitelikte. Hayvanlarımızı tabii ki korumamız gerekiyor öncelikle. Özellikle bu soğuk havalarda e, onların bu soğuk çetin havalarda savaştığını bilmemiz gerekiyor. Onlara en büyük desteği vermemiz gerektiği bir dönemdeyiz. Vefalı gibi hayvan dostlarımızın kıymetini bilmeliyiz. Aslında tüm hayvanlarımız vefalı. Ancak onlara ne kadar sevgiyle yaklaşırsak bir o kadar sevgi cevabını alacağımızın en büyük örneğidir vefalı dostumuz.